Gelişim okulu zaten önerir. Derler ki bir sene, 5 sene, 10 sene sonra ne olmak, ne yapmak istiyorsanız onu bir not edin. Oraya dair bir takım hedefler çıkarın. Sonra da her sabah o kağıda bakın gibi bir şey söylerler. Bunu duymuşsunuzdur. Şimdi bu çoğumuza, benim gençliğimde de ben bunu erken dönemlerde duymuştum. Aman be dedim, oyalıyorlar milleti yani. Kağıda yazınca ne olacak sanki? Sonra okul bitti, işte biyolojiyi bitirdik, nörobilimle uğraştık, beynin nasıl değişebildiğini daha önce dünyada kimsenin bilmediği şekilde öğrenmeye başlayınca, çünkü o 2000'lerin başına doğru biz bayağı yeni şeyler öğrendik dünya olarak beyin hakkında ve fark ettik ki beyin zaten sürekli değişiyormuş. Yani biz böyle bir alışkanlığı bile değiştiremiyoruz ya. Bizim beyin içeride sürekli dönüşüyormuş zaten. Ona böyle nöroplastisite diyorlar. Çok da havalı bir terimi var. Beynin değişebilirliği ama neye göre değişiyor bu beyin? Çok ilginçtir. Bizim zihnimizdeki kitlendiğimiz yer nereyse, gözümüzü, daha doğrusu ruhumuzun gözünü nereye diktiysek beynimiz o tarafa doğru gelişiyormuş. Ve biz eğer gerçekten de bir sene, 5 sene, 10 sene neyse sonrasına hakikaten sürekli kendimize hatırlatacağımız ve böyle derin motivasyonla bağlı olduğumuz bir hedef koyarsak, bütün yeteneklerimiz, kabiliyetlerimiz, düşünme biçimlerimiz, günlük kararlarımız ve davranışlarımız o karara göre değişiyormuş. Uzağa gerçekten bir hedef koyarsanız, mesela sağlıklı beslenmek istiyorum yerine bundan 10, 15, 25 yıl sonra gerçekten şöyle sağlıklı, işlevsel, çevik bir bedene de sahip olmak istiyorum diye güzel bir hedef koyup her gün kendinize onu hatırlatırsanız vallahi iştahınız kesiliyor. Yani öyle yemeğe çok el uzatmaz hale geliyorsunuz. İştahınız çok açık bile olsa.